Merhabalar. Bu anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Endekslere bakalım. Endeks dolar, BIST yüz, dünya endeksleri. Şöyle bir bakalım. Bugün pozitif bir hava vardı. Zaten daha önce de söylemiştik. Anormal bir durum yok demiştik. Şu, şu şuradan daha rahat bakarız. BIST yüzde yani toparlama var. Yani düşmüştü ama yani yapacak bir şey yok. Düştüğü zaman da düşer. Sanayi endeksi o daha zor toparlamış yani. Banka endeksi BIST yüze paralel toparlamış. Bu da düşmüş. Tüm endeks yine BIST yüz gibidir. Teknoloji ee, bu da G Y O hisseleri. Bunlar negatif duruyor, yani düşecek gibi duruyor. Dolara bakalım. Dolarda düşecek demiştik. Yine düşme var. Yani buraya geldiğinde herkes dokuzlardan onlardan bahsediyor. Yani biz burada dönecek demiştik. Döndü. Burada da geri dönecek demiştik. Yine döndü. Buraya geldiğinde sekizden bahsediyorlar. Buraya geldiğinde ondan bahsediyorlar. Yani e, bir öngörüsü yok. Uzmanım diyen kişiler olabilir, yapılabilir diyor. Yani ya olabilir. Tabii ki olabilir de. Yani uzmansanız e, daha dikkatli olmak lazım. E, bu arada nereye kadar inebilir dolar? Yukarı nereye çıkar belli değil, yani sürekli çıkabilir. Altta da belli bir yere kadar inebilir. Şu siyah çizginin altını çok zor iner. Yani şöyle söyleyelim. Şu, şu siyah çizgi sürekli artıyor. Yani yedi doksan dokuz, sekiz lira artık sekiz liranın altına inmesi için çok ekstrem iyi bir durum olması gerekiyor. Yani buralara kadar gelebilir. yedi seksen, yetmiş sekizlere gelebilir. yedi, yedi kırk ve yedi buçuklara gelebilir. Ama onun artı artık imkansıza yakın. yedi buçuklar bile çok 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 iyi bir şey yapman gerekiyor ki buraya gelsin. Yani buraya kolay kolay şu iki yüz siyah çizginin altını kolay kolay gelmiyor. Bir kez burada geldi. Senede bir kere ya gelir ya gelmez. Şöyle baktığımızda şu siyah çizginin altına dolar siyah çizgiye değmiş iki bin on dokuzda, yani kolay kolay iki bin on sekiz iki bin on dokuz bir tek şurada siyah çizginin altına indi. Bu da bir ekstrem durumdu yani. Bu, bu kolay kolay gelmiyor. Hadi biz onun altına geldiğini düşünelim. Şurası artık yedi buçuk altı imkansız.
Ee, şurası çok zor. Yani yedi doksan üç, sekizli rakam çok zor. Yani buralara kadar e, gelir, geri döner en fazla. Yani e, doların tabanı sekiz lira olarak düşünün. E, burada dar bantta gidiyor ama aşağı doğru gidiyor. Yukarı gitmiyor. Yani haber akışına göre yukarı döndürebiliyorlar bunu. Genel trend aşağı dolarda yani. E, dolarda pek fazla konuşmaya gerek yok yani. E, altın on bin yedi yüz seksen bir, yani burada düşmüş, toparlamış. Yani toparlayacak. Yani toparlayacak bu yani. Bu kaçarı yok. Bugün yarın belki toparlar, belki toparlamaz ama ileride toparlayacak. D A X'a bakıyoruz. D A X yine tepkiyi vermiş, düşmüş. Buralarda tutundu. Ee, Dow yine tutundu. Yine tutundu. Nasdaq yine tutundu. Bu da tutundu. Yani korku bertaraf edildi. B T C'ye bakalım. Ee, B T C'de aşağı dönüş olacak. Artık gereğinden fazla kırk sekizlerden sonra aşağı dönüş olacak. Artık bunlar yakmış. Yukarı gitmesi zor. Zor iş. Yani yukarı gitme ihtimali yüzde on, aşağı dönme ihtimali yüzde doksan. Bu şekilde düşünün. B T C ve türevlerine bakıyoruz. Türevleri B T C'ye uymuyor gibi ama türevleri sanki aşağı daha hızlı hareket etmiş. Tekrar yukarı dönmüş gibi. Hepsi de birbirine şey yapmış. Yani gerek yok. B T C zaten aşağı dön, bu dönmemiş daha. Dönecek yani. Türevleri bu dönerse türevleri de döner. Öyle söyleyelim. Uluslararası piyasalarda hiçbir sıkıntı yok. Türkiye piyasası düzgün. Yani düzgün, bugün düzeldi. Bugün yine korku endeksi, korku aşağıya doğru verdiler. Dün yine aşağı, bugün yine aşağı. Yani öğleden sonra dayanamayıp bıraktılar. Zaten burada kırmızı yakan bir şey yoktu. Belli birkaç aşağıya verebilirler ama tekrardan yukarı gidecekti yani. Onun için hisse almaya devam ettik. Bizim portföye bakalım. Bu artık portföyümdeki hisseler. Bizim portföy, biz girçik olarak girdiğimiz hisseler, elimizde patlayan hisseler bunlar. Yani girip çık çıkalım kar yapalım diye girdik. Düşünce hisse elimizde patladı. Şu Bera. Bera artık düşe düşe artık ucuz hale geldi. Yani para kazanarak ucuz hale gelmedi. Düşmekten ucuz hale geldi. O kadar düştü ki. Ee, şimdi e, bu hisselere detaylıca bakalım. Doğan Holding düşürmesinin bir anlamı yok. Bu aşağıya kadar gelir. Daha da düşebilir. Ee, bir anlamsız düşme burada. Buralardan tepki gelir. Biraz daha düşerse alttan maliyet indirilebilir.
E Plus yani rota çizmeye çalışıyor. Karton yani aşağı düşmeye çalışıyor ama artık hacim de yok. Aşağıda düşmek de istemiyor. Yani öyle küçücük bir dar bantta kaldı. Ee, ilk fırsatta bunlar sert yukarı çıkacaktır. Neye dayanarak söylüyorum? Hacim yok. Hacimin olduğu yerler bugünkü fiyatın üstündeyse bu adamlar, yüksek hacimli adamlar zengindir. Maliyeti yüksekse bir gün oraya getireceklerdir. Yani maliyeti yüksek. Bakın şurada yüksek hacimli altmış altılardan, bugün elliden, altmış altılardan adam almış satmış. Şuraya geldiğimizde çok yüksek hacimler seksen beşlerden alıp satım olmuş. Buraya geldiğimizde çok yüksek hacimler yüz beşlerden, yüz onlardan falan da filan da, yani buralarda e, yüksek hacimlerden mal almışlar. Nerelerden? Yükseklerden almışlar. Bunlar bir gün bunu çıkartacak. Daha da aşağı süründürebilirler. Daha aşağı vurabilirler ama artık aşağı vurduğu zaman şu yeşiller yaktığı için burada tampon oluşuyor. Yani artık buralar tampon. Yani kırk dokuz buçuk ellili rakamlar tampon. Bir de bilanço bakılır. Bilanço da iyiyse bunun artık buralar tabandır. Yani satmaya gerek var mı? Yok. Biz zaten burada sert kırılım, yukarı kırılım yapacak diye aldık ama hacim düşüyor. Aşağı kırılmaya çalışıyor. O da sert kırılım yapmıyor. Çünkü çok az hacim var. Para çıkışı var. Yani az bir kırılım yapıyor. Çok sert yapamaz. Niye yapamaz? Zaten adamlar yüksekten mal kilitlenmiş burada. Biz bu adamlara güvenerekten buraya giriyoruz. Bu adam yüzden almış. Bense elliden almışım. Geçelim. Deva ne durumda? Yine Deva'da düşüş var. Yani biraz düşer bu. Biraz düşer de çok düşemez. Yani bir o yüzde on düşerse buradan itibaren şuralardan yüzde on, yüzde on beş birazcık daha alınabilir. Artık siyah çizgiye vurmuş. Siyah çizgi bunu tutar. Yani tutar. Çok aşağı indirmezler. Bera düşe düşe bir hal oldu. Evet, Bera halen düşmeye çalışıyor. Nasıl bir hisse ise karları, evet, iki yüz günlük ortalaması bile iki yüz elli günlük çok yukarıda kalmış. Ee, bakalım nereye kadar düşürecekler. Biz bunlara güveniyoruz. Yani şu adamlar e, on altılardan on beşlerden almış yani. Şurada on üçlerden yüklü miktarda almış. Halen buralarda almış. Biz de buralardan almış olabiliriz. Tam bilmiyorum. Bizim de bir yüzde beşlik belki zarar var. E, dolayısıyla Arka tarafı kötü mü bu hissenin? Arka tarafı yok, çok da iyi değil. Bir, bir, bir sene önce aynı rakamlar, yine aynı rakamlara gelmiş. E, Bera kar yapıyor, bir sıkıntısı yok. Türkiye Sigorta'ya bakalım. Türkiye Sigorta ya yükselecek diye umuyorum. Yani genel trend yükselme yönünde. Siyah çizgi yukarı doğru döndüğü için e, nereye kadar tutacaklar? Zaten tutma noktasının son ceremelerine gelmiş yani. Yani şöyle baktığımızda para çıkışın en son olduğu nokta burası. Sürekli para girişi yapmış ama hisse yükselmemiş. Yani yükselmiş ama yani ne kadar yükselmiş? dört seksen, hadi dört seksen altı, yani o kadar para girmeye hacim çok düşük ama yani burada geriliyor bu hisse. Sert yukarı çıkabilir. A F S yani burada hacim yok. Hacim yok. yüzde üç, yüzde beş zarardayız. Halen çok dar, aşağıya doğru kırılmaya çalışıyor ama hacim olmadığı için yani tabii ki belirsiz bunun ne yapacağı. Brisa. Brisa düşme eğiliminde ama çok da düşmez. Biraz daha düşünce şuradan para çıkışı tamamca burada kalır yani. Ee, o da zaten BIST yüz döndüğü zaman bu da dönecektik. BIST yüzden kaynaklanan bir düşme bu. Tat Gıda. Tat Gıda'da yön arayışı var. Yani sanayi endeksi zaten güzel demiştik. Yani sıkıntı yok. BIST yüzde sıkıntı yok. Ülker, e, yani Ülker destekte şu an. Yani alım, e, birazcık daha alım yapılabilir. Biz buralardan girdik galiba. Biraz düştü. yüzde dört, yüzde beş. Şu an destekten alım yapılabilir ama yapmasak da olur yani, bir şekilde bu dönecektir. Gedik, yani Gedik çok sıkışmış. Yani böyle yukarı doğru dönecek gibime geliyor. Çünkü Gedik maliyetler hep yukarıdan, buralardan maliyet yapmışlar Gedik'te. Yani bu maliyetler için yine yukarı sürecekler. Koza Altın bugün vardı bir miktar. Bir miktar daha bugün girdik. Bugün akşam itibariyle yüz altı nokta üç T L'den. E, Koza Altın'da şunu görüyoruz. Şu çizgi iki yüz elli günlük ortalama. Yani şuradan girdiğimizi düşünelim. Yani paranın en çok çıktığı hisse bu nokta. Para giriş yapıyor, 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 yapıyor. Birçok noktaya geliyor. Koza Altın halen aynı yerde. E, peki burada alışlar da artmaya başladı. Yani burada alışlar gelmeye başladı. Bu demek oluyor ki sert bir kırılım gelecek. Aşağı gelemeyeceğine göre zaten aşağı gelmiş yani. Bakın bu yüksek maliyetli alanlar, buralarda satanlar var. Yani buralarda yüz otuz, yüz yirmi beş, yüz kırk, yüz elli alan satan var. Şu an yüz beş. Yani bizim maliyetler buralarda yüz altı, yüz beş.
Bizim düşüncemiz bu kadar para girdikten sonra ve yeşiller girdikten sonra bu artık yukarı kırılacak. Yani düşüncemiz bu. Vestel Vestel'de yukarı gitmesini bekliyorum. Sürekli para girişi var ama hisse hisse ederi yukarı gitmiyor. Hareketlenecek diye düşünüyoruz. Vestel'de de yatırımlarımız var. Vesbe, Vesbe çok şey duruma geldi. Yukarı yön çok sert kırılım noktasına geldi. Ama yukarıdan aşağı bastırıyorlar. Aşağıya da kıramıyor. Çünkü aşağı kıracak hiçbir şey yok. Çok güzel bilançoları var şirketin. E, Vesbe'de yani yatırımlarımız diğer şirketlere göre, yani üç şirkete yatırım yapacağımız yerde tek Vesbe'ye yatırım yaptık. Yani üç şirketlik yatırımımızı Vesbe'ye, hatta dört şirketlik yatırımı Vestel ve Vesbe grubuna yaptık. Bakalım Pinsüt daha önce alıp da kaçamadığımız hisselerden. Yani yine düştü namussuz hisse. Yine çıksın bakalım, şuralara gelsin, zarar kapansın. Aslında çok büyük bir zarar da yok da yani yüzde üç mü yüzde beş mi zarar. Çık Pinsüt'ten çıkalım yani. Yani getirisi ihya etmiyor. İ A Y H O'da yatırımlar var. Yön yukarı. E, iyi de hareket yapıyor ama hareketin sonunu getiremiyor. Ama hareket bundan sonra hareket yapacağını düşünüyor. Geçmişe bakaraktan buralarda maliyetlenenler bir, bir altmış üç, iki, bir sekiz buralardan çok büyük maliyetlenenler var. Biz sıfır nokta seksen dokuzlardan seksen sekizlerden maliyetlendik buralarda. Tabii bunu uzun uzadıya tutmayı düşünüyorum. Yani burada brüt takas uygulanıyor ama hisse güzel. Güler Yatırım Holding. Yani yine bugün giriş yaptık. Bugün yani yine vardı bir birim malımız, bir hisse kadar, iki hisse kadar, iki hisselik mal aldık. Bugün bir hisselik daha aldık. Sabah e, açılış yapmadan emir verdik. Yükseldi, düştü derken e, biraz kazandırdı ama yani e, bu daha yeni başlayacak harekete. Çünkü bilançosu muazzam ve para girişi yeni yeni olmaya başladı. Burada sabredeceğiz. Burada da yine aynı şekilde böyle piyasa en büyük hacimler buralarda dönmüş. altı, yedi, beş lira, altı, yedi liralardan bizim iki buçuk liralardan, iki kırk üç liralardan girdik. Yani e, girip beklemek gerekiyor bu hisselere. Bunlar cezalı olabilir, brüt takas olabilir ama bu hisseler kendini yeniliyor mu, yenilemiyor mu buna bakacağız. Buna da birazdan e, diğer videoda bakalım artık. Hisseler ikinci çeyrekte kendini yenilemiş mi orada bakalım. Herkese iyi günler.